Nasıl kitap okuma alışkanlığı edinebiliriz? Herkes kitap okumak istiyor ama çoğu zaman başlamakta zorlanıyoruz. Bir gün kitap okuyacağım deriz ama gün bitene kadar başka şeylerle meşgul oluruz. Oysa kitap okuma alışkanlığı sadece bilgi kazandırmaz. Aynı zamanda düşüncemizi derinleştirir, hayal gücümüzü besler ve içsel dünyamızı zenginleştirir. Bu yazıda nasıl kitap okuma alışkanlığı edinebiliriz sorusunu kişisel gelişim açısından konuşacağız. Basit bir dille günlük yaşamımıza kolayca entegre edebileceğimiz yolları paylaşacağım. Unutmayın ya da değil, siz hatırlayın dememi istemiştiniz. Önemli olan ilk adımı atmak. Çünkü her büyük alışkanlık küçük bir başlangıçla başlar. bir. Kendine uygun bir kitap seç. İlk adım olarak zorlayıcı ya da sıkıcı bulacağınız bir kitaptan başlamayın. Sizin ilginizi çeken, merak ettiğiniz bir konuda olan kitaplar seçin. Roman mı seviyorsunuz? Belki bir polisiye ya da aşk hikayesiyle başlayabilirsiniz. Gelişim mi istiyorsunuz? Hayat görüşünü genişleten kişisel gelişim kitapları deneyebilirsiniz. Unutmayın, değil, hatırlayın. Okuma keyifli olduğunda alışkanlık haline gelmesi çok daha kolay olur. iki. Günlük hayatına küçük bir zaman ayır. Kitap okumaya başlamak için mutlaka uzun süre ayırmanıza gerek yok. İlk aşamada günde on on beş dakika bile yetebilir. Sabah kahveni içerken, gece yatmadan önce ya da işe giderken otobüste geçirdiğim birkaç dakika. Zamanı parçalara bölüp kullanmak bu alışkanlığın hayatında yer almasını sağlar. üç. Bir okuma saati belirle. Alışkanlık oluşturmanın en iyi yolu aynı şeyi her gün aynı saatte yapmaktır. Mesela sabah kalktıktan sonra on beş dakika ya da akşam yatmadan önce yirmi dakika okuma saatin olsun. Bu şekilde beyniniz bu zaman kitap okuma zamanı diye öğrenmeye başlar. dört. Telefonundan uzak dur. Kitap okurken telefonun yanınızda olursa bildirimler ve sosyal medya dikkatinizi çeker. Bu yüzden okuma anlarında telefonu başka bir odada bırakabilir ya da uçuş moduna alabilirsiniz. Dikkat dağıtılmadan okumak hem daha fazla sayfa hem de daha kaliteli anlamayı sağlar. beş. Hangi kitabı okuduğunu yaz. Küçük bir not defteri ya da uygulama yardımıyla hangi kitabı okuduğunuzu ve neler öğrendiğinizi yazmak motivasyonunuzu arttırır. Aynı zamanda okuduklarınızı tekrar gözden geçirme imkanı da sunar. Ayrıca yıllar sonra geriye baktığınızda ne kadar yol aldığınızı fark etmek size güç verir. altı. Sesli oku veya e-kitap dene.
Tüm gün ekrana bakıyorsanız ya da çok meşgulseniz, sesli kitaplara yönelmek iyi bir alternatif olabilir. Arabada, yürüyüşte ya da temizlik yaparken dinleyebileceğiniz sesli kitaplar okuma alışkanlığını farklı bir boyuta taşır. E-kitaplarsa taşınabilirliği ve arama yapma kolaylığı açısından avantaj sağlar. yedi. Kitap okuyan insanlarla konuş. Çevrenizde kitap okuyan insanlar varsa onlarla sohbet edin. Hangi kitapları beğendiklerini, neden önerdiklerini sorun. Bu tür sohbetler yeni kitaplar keşfetmenize yardımcı olur ve okuma hevesinizi arttırır. Ayrıca topluluklar ya da kitap kulüplerine katılmak da motive olmanızı sağlar. sekiz. Yavaş git, acele etme. Kitap okuma alışkanlığı bir maratondur, sprint değil. Her gün çok fazla sayfa okumaya çalışmak sizi yorabilir ya da sıkıştırabilir. Önemli olan düzenli gitmek, küçük adımlarla ilerlemek. İlk ay bir kitap, ikinci ay iki kitap. Böyle yavaş yavaş ilerlemek uzun vadede büyük fark yaratır. dokuz. Kitap okumak için nedenin ne? Kendine şu soruyu sor. Ben niye kitap okumak istiyorum? Bilgi mi kazanmak istiyorsun? Daha mı az stresli olmak istiyorsun? Kendini geliştirmek mi? Hayal gücünü arttırmak mı? Cevabını bulduğun her neden seni bu alışkanlıktan koparmamak için bir tutunma noktası olur. on. Başaramadığında kendini kınama. Bazen planlar bozulur. Bir gün okuyamayabilirsin. Bu tamamen normal. Asıl önemli olan ertesi gün yeniden başlamak. Kendine nazik ol, sabırlı ol. Alışkanlıklar birkaç günde değil, birkaç haftada oluşur. Sonuç olarak, kitap okuma alışkanlığı sadece bilgiye değil, aynı zamanda içsel zenginliğe de götürür. Dünyalar kurar, karakterlerle tanışırsın, hayatın birçok yanını görürsün ve en önemlisi kendini daha bilinçli hissetmeye başlarsın. Hatırlayın ki, bir kitabın ilk sayfasını açtığınızda aslında yeni bir dünyaya adım atmış olursunuz. Ve bu yolculuk bir kez başlamış mı, devam etmek isteyeceksiniz. Teşekkür ederim ki bu yazıyı okudunuz. Umarım size yeni bir bakış açısı kazandırır ve günlük yaşamda daha bilinçli çözümler yapmanıza yardımcı olur.
Hayatınızı iyiye doğru değiştirecek üç kitap tavsiyesi. Soy ağacını şifalandırma rehberi, İlişkiler, Karma ve Hak Ediş, yirmi bir günde düşünce detoksu. Soy ağacını şifalandırma rehberi yedi kuşak boyunca senin hayatına akıp gelen ve tekrarlara sebep olan olayların nasıl şifalanacağını anlatıyor.
Bu olayda ise hayatına gelen olayların neden geldiğini ve nasıl şifalanacağını anlatıyor. yirmi bir günde Düşünce Detoksu kitabımız da yirmi bir gün boyunca kendi kodunu nasıl değiştireceğini anlatıyor. Evet, size üç tane harika kitap. Bunları internetten D N R nokta com nokta T R sitesinden temin edebilirsiniz. Avrupa'dan da webkitap nokta com'dan temin edebilirsiniz. Şimdiden şifa olsun.